Merhaba, bu hafta sizlere Sevimli Patiler programında kısırlaşmayan kedi ve köpeklerle ilgili oluşabilecek muhtemel sağlık problemlerinden bahsedeceğim. Öncelikle erkeklerden bahsedelim. Kısırlaştırılmamış erkeklerde ilerleyen yaşlarda prostat, testis kanseri gibi sıkıntıların görülmesi muhtemeldir. Özellikle altı yaşından büyük olan hayvanlarda bu tarz problemleri sıkça karşımıza çıkmaktadır. Küçük yaşlarda altı aylıktan büyük köpeklerin kısırlaşmasını bu nedenle tavsiye etmekteyiz. Avantajları şunlardır genç yaşta kısırlaştırmanın: işaretlemeyi azaltır. Bu da evde kötü koku bırakma, agresyonu azaltır. Başka hayvanlarla kavga veyahut da eve gelen misafirlerle problem yaşama, dışarıdaki hayvanlara havlama, agresyon gösterme sorunlarını azaltır. Bunun dışında evden kaçma gibi sıkıntıların ortadan kalkmasına sebep olur. Kısırlaştırılmamış köpekler dışarıda dişi aramak maksadıyla sürekli olarak evden kaçma eğilimine girer. Özellikle yakın mahallelerde veyahut da yakın bölgelerde kızgınlıkta olmuş bir dişinin kokusunu alırsa mutlaka evden kaçıp onunla çiftleşmek isteyecektir. Aynı zamanda eve gelen yabancı kişilere karşı koku, idrar bırakma, dışarıdan gelen başka hayvanlara saldırma tarzı problemler de sık sık görülür. Dişilerde e, oluşan sıkıntılar şunlardır. Özellikle dişi köpeklerde yine beş altı yaşından sonra rahim kanseri, piyometra dediğimiz rahim iltihabına sebep olur. Meme kanserlerine sebep olur. Eğer meme tümörleri erken dönemde fark edilmezse akciğere sıçrayabilir ve akciğer kanseri olmasına sebep olabilir. beş ya da altı aylıktan büyük dişi köpeklerin kısırlaştırılmasını bu nedenle önemli görüyoruz. Çünkü bu yaşlarda, erken yaşlarda kısırlaştıran dişi köpeklerde özellikle meme kanseri ve rahim kanseri olma ihtimali çok çok azalır. Rahim iltihabı olma ihtimali ise tamamen ortadan kalkmış olur. Rahim iltihabı nasıl gözlenebilir? Genç yaşlarda da artık bunu daha fazla görüyoruz ama özellikle köpeğiniz kızgınlığa girdikten sonra arkasından kötü kokulu, kahverengi, hoş olmayan sıvılar akıyor. İşte köpek çok fazla su içmek istiyor, aşırı miktarda su tüketimi yapıyor, soğuk yerlere yatıyor, iştahsızlaşıyor. Bunlar hepsi aslında piyometranın göstergesidir. Yine kısırlaştırılmayan köpeklerde gördüğümüz problemlerden biri de yalancı gebeliktir. Köpek kızgınlıktan sonra kendini hamileymiş gibi sanıyor ve e, göğüsleri şişiyor, süt salgılıyor. Bu da mastit dediğimiz e, göğsün yangılanması, memenin yangılanmasına sebep oluyor. Aynı zamanda içeride kalan ve emilmeyen bu süt iltihaplanmaya sebep oluyor. Ciddi bir antibiyotik kullanımı ve hatta e, gerekirse hormon tedavisi yapılması gerekir. Tüm bunları engellemek için dostlarımızı erken yaşlarda kısırlaştırmamızda fayda var.
Bugünkü hastamız Lokum. Lokum on üç yaşında, e, kısırlaştırılmamış bir dişi. Yakın zamanda kızgınlığa girdi. Yaşı itibariyle yaşlı kategorisinde olduğu için kızgınlıktan sonra genel bir muayene ve rahmin durumunu bakmak istedik. Birazdan Lokum'u ultrasonla e, rahimde her şeyin yolunda olup olmadığıyla ilgili, rahimde bir enfeksiyon veyahut da herhangi bir tümörel kitle olup olmadığıyla ilgili muayene edeceğiz. Göstereyim. Aynı zamanda rahmi bulmak için idrar kesesini de görüntülüyoruz. Lokumumuzun idrar kesesi şu an için sağlıklı. Rahimle alakalı da herhangi bir sıkıntı görülmüyor. Bugün aynı zamanda lokumun ultrasonografisinden sonra e, kanını alıp bir tam kan panellerine, bir de e, karaciğer böbrek sağlığıyla ilgili fikir sahibi olmak için biyokimyasına bakacağız. Lokumun check-up'ı için biyokimya panellerini yapıyoruz şimdi. Daha sonrasında sonuçlar çıkınca bunları değerlendirip lokumun karaciğer ve böbrek sağlığıyla ilgili, genel sağlık durumuyla ilgili fikir sahibi olacağız. Yaşlı hayvanlarda senede bir kez en az yapılmasını tavsiye ediyoruz bu testlerin. Evet, bugün e, kedilerimizden birinin kısırlaştırma operasyonu var. Özellikle kedilerde, dışarıda yaşayan kedilerde kısırlaştırma popülasyonun kontrolü için, e, hastalıkların, bulaşıcı hastalıkların yayılması için ve e, doğa hayvanlarının yaşamı için önemlidir. Çünkü kedi avcı bir hayvandır. Çiftleşebilir, uzaklaşabilir, birbirleriyle çiftleşme yoluyla pek çok hastalık bulaştırabilirler. Dolayısıyla imkanlarımız olduğunca sokaktaki kedileri de kısırlaştırmamız çok faydalı olacaktır. Bugün sizlere kısırlaştırmanın öneminden bahsettik. Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere.